Değerli izleyenler, sizler için ülkemizin bereketli topraklarını gezmeye devam ediyoruz. Cevizde Güz ve Kış Sezonu programımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu programımızda da yine Sakarya Geyve Doğançay mahallesindeyiz. Program konumuz ceviz ve badem araştırması Selami Bayrak ve bu programımızda cevizde önemli olan hastalık ve zararlarla ilgili bilgi aktaracağız size. Ben hemen konuma dönerek programa başlamak istiyorum. Selami Bey merhabalar. İkinci bölümle izleyicilerimizin karşısındayız.
Merhaba.
Şimdi birinci bölümde cevizin beslenmesini konuştuk. Beslenmenin öneminden de biraz bahsettik. Şimdi geldik tabii ki besleme ve sağlık. İşin bir de sağlık kısmı var.
Sağlık, evet.
Yani tabii ki sağlıklı beslenen bitkiler dış olumsuz koşullara, zararlıya, hastalığa, doğa koşullarına dayanıklı olsa da yine de bir mücadele etmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Şimdi tabii cevizin önemli hastalıkları var, zararlıları var. İsterseniz ondan birinden başlayarak programımıza başlayalım.
Cevizin dünyadaki merkezi sayılan Kaliforniya'ya gittiğimizde orada kütüphanede ceviz yetiştiriciliği adı altında kitap aldım. Onunla beraber bir de ceviz hastalıklarını içeren bir kitap aldım. Walnuts diye. Burada bütün ceviz hastalık ve zararları fotoğraflarla beraber anlatılıyor.
Evet. Evet.
Ben dedim ki <clears throat> bizde dedim Allah'tan böyle bir hastalık ve zararlı çok yok ki. Böyle bir kitap da yok. Bu kadar çeşit hastalık ve zararlı da yok. O zaman.
Ama büyük konuştunuz.
Büyük konuşmuşum. Zaman geçti. Bu ceviz yerli çeşitlerden daha, çünkü onlar her ne kadar Anadolu cevizi bizden giden ceviz ise de ıslah olup da bize geri döndüklerinde biraz daha hassaslaşmışlar. Bu zamanla belli oldu. Gördük ki ben bunu 5 sene 6 sene hiç elime bu kitabı almadım. Gerekmedi çünkü. Fakat verime yatıp da yeterli beslenme yapılamadığı için, gübreleme yapılamadığı için, yeterli altyapı da hazırlanmadığı için, dağa taşa bayıra her yere rastgele ceviz dikildiği için hastalıklar ve devamında zararlılar baş göstermeye başladı. Ben 5-6 sene sonra bu kitabı elime aldım. 2 sene de böyle geçti. 3 sene, 7-8 sene sonra bu kitaba ihtiyacımız oldu. Hem bu kitaptan faydalanarak hem de ülkemizdeki diğer zararlıların ve hastalıkların neler olduğunu diğer kaynaklarından da faydalanarak ortaya net bir fotoğraf çıktı. O da şu. Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü 2015 senesi Döneminde, hasat döneminde, 2015 senesi hasat döneminde bilhassa Trakya'da, Türkiye genelinde var da Trakya'da ben kesin bir istatistik rakam yok ama yani yaklaşık yarıya kadar bir ürün kaybı olduğunu gördüm. Çok büyük rakam. Şimdi ürün verdirdik, verdiremedik, baktık, bakamadık, besledik. O ayrı, bir de hazır verime yatmış ağaçta sırf ihmalden, bakımsızlıktan hastalıklar başladı ve devamında zararlılar başladı.
Evet.
Dolayısıyla ben bunu bir örnekle olaya gireyim. Şimdi <clears throat> iyi budama yapan, iyi bakım yapan, ilaçlamasını zamanında yapan bir bahçenin cevizi şu.
Evet.
Görüyoruz. Bu da aynı çeşit, çeşit aynı, yandal verimli bir çeşit. Bu da zamanında ilaçlama yapmadığı için, iyi de bakımını yapmadığı için ama toprağı iyi, iklimi uygun, verim iyi. Fakat durumu görüyorsunuz. İkisinin arasında siyahla beyaz.
Evet.
Gri yok. Yani siyahla beyaz bir fark var. Şimdi bu taraftaki gördüğümüz cevizin bahçesi 10 tona yakın ceviz hasadı bekleniyor.
Evet.
Ve ben bahçeyi gördüğümde daha hasat yapılmamıştı. İçlerine bakınca gördüm ki sıkıntı var içlerde. Yani bazı hastalıklar artık meyvenin kabuğundan belli oluyor ama içine de geçmiş. Ayrıca da bu hastalığa bağlı olarak da iç kurdu zararı başlamış. Az da olsa ama da, tabii daha çoğalır tedbir alınması eğer. Şimdi burada bu cevizde bu hasadın, yani 5 tonun üzerinde bir hasat, ben yarıya kadar tahmin ettim zarar gördüğünü. Ve bu bahçe sahibi bu cevizleri pazarlayıp verdiğinde birçok kişi iade ediyor geriye. Senin bana verdiğin ceviz geçen sene şöyle iyiydi, böyle iyiydi, beyazdı, efendim kabuğu şöyleydi ama zaten bu sene biz şüphelenmiştik kabuk renginden ama içleri de bozuk çıktı diye iade etmeye başladılar. Ve bu bahçe sahibi ne acıdır ki halen ilgisiz. Ne gibi mücadele yapılacak, burada ne gibi tedbirler alınacak noktasında faydalanmak istemiyor. Yani ben diktim diyor, ne verirse toplarım, satarım, vermese de şey değil. Ama bu ağaç ülkemizin ağacı. Versin, kaliteli versin, sağlıklı versin. Ve yarısı gerçekten ama seneye o yarıyı da alamayacak.
Ceviz taneleri nohut büyüklüğündeyken başlıyor dökülmeler. Beslenme eksikliğinden ve yetersiz tozlanmadan dolayı dökülüyor. Bu dökülen cevizlerin bütün gittiğim, dolaştığım bahçelerde hastalık olarak kabul ediliyor. Halbuki ise yetersiz beslenmeden ve tozlayıcı eksikliğinden kaynaklanıyor. Zaten onu belirtmek istiyorum.
Anladım.
Bu hastalıkta demiyorum.
Evet.
Bu dökülmeye karşı bazı çeşitler hassas, bazıları dayanıklı ama bunu çiftçimiz hastalık zannediyor. Dediğiniz gibi hastalık değil. Bu tozlanma, tozlayıcı eksikliğinden ve besin eksikliğinden kaynaklanan bir durum. Şimdi bunun devamında biraz daha şeyler büyüdüğü zaman nohut büyüklüğünde bunlar biraz daha fındık büyüklüğünde ve biraz daha büyükçe, daha ceviz tam boyunu almayınca bir enfeksiyon daha başlıyor. Bunlar peş peşe giden.
Şimdi isterseniz önce şeyden bahsedelim. Yani cevizde görülen hastalıklar var, ciddi hastalıklar var.
İşte sırayla gidiyorum zaten adım adım.
Adını da söyleyerek başlayalım ki neyi anlattığımızı izleyicilerimiz bilsin.
Evet. Tamam. Şimdi bu DÇA dediğimiz dişi çiçek aborsiyonu, meyve dökülme, tohum nohut büyüklüğündeki dökülmeler hastalık değil. Onu bir kere bileceğiz.
Evet.
Ama o başlıyor. Devamında biraz daha taneler büyüdüğünde, fındık büyüklüğünde haline geldiği zaman da apikal nekrosis diye bir enfeksiyon başlıyor. O da dökülme yapıyor. Saplardan dökülme yapıyor. Biraz daha irileştikten sonra. <clears throat> Şimdi bunun devamında ise eğer tedbir alınmadıysa bakteriyel yanıklık başlıyor. En korktuğum bir hastalık.
Kesinlikle.
Bakteriyel yanıklık. Bakteriyel yanıklık başladığı zaman <clears throat> kabukta başlıyor. Bu gövdede, dalda, yaprakta her yerde oluyor. Bu bakteriyel yanıklık.
Kesinlikle.
Ama <clears throat> esas bizim üreticinin, çiftçinin dikkat ettiği şey meyvedeki etkisini. Yani meyve versin de diyor, ağaç ölmüş kalmış pek bakmıyor.
Kesinlikle.
Aslında ağaç hasta olduğu için, yaprak ve dallar hastalandığı için meyveye bulaşıyor.
Bulaşıyor.
Oradan meyve dökülüyor sonuçta. O bakımdan bu şeyin apikal nekrosisin ileriki safhasında uç yanıklığı, tamam, uç yanıklığı.
Uç yanıklığı diyelim de yani evet. Türkçesi
Uç yanıklığının en büyük sakıncası şu: bu uç yanıklığı başladığı zaman uçlarda bir enfeksiyon oluştuğu için iç kurtları buradan içeri giriyor.
evet.
İç kurt her yerden girer.
Evet.
Yeşil kabuktan deler girer sert kabuğu. Ama kabuk sertleşince yer arar. Uçtan girer. Bu uç Yanıklığı olduğu zaman oradan da giremezse ya sap çukurundan girer.
Evet.
Bir yerden giriyor içeri.
Yani orada aslında yani meyvenin hastalığa yakalanması belli bölgelerin zayıflamasını, oradan da kurtun işte şeyin daha hızlı, daha kolay girmesine sağlıyor.
Şimdi hastalığı biraz özetledikten sonra zaten zararlıya geçeceğiz. İç kurduna geçeceğiz. Ama hastalığın bu uç yanıklığının devamında bakteriyel yanıklık, Xamantanos dediğimiz o oluşuyor. Şimdi bunlar tabii tedbir alınmadığı için, zamanında mücadele edilmediği için bu sefer bakteriyel yanıklık başlıyor. Bakteriyel yanıklık başladığı zaman da şu ortaya çıkıyor. Meyvelerin yarısı renk kaybına uğruyor ve bir kısmı da yenecek gibi değil. Burada örnekleri var.
Evet.
Bazıları
Şimdi tabii bir yıllık, o yılki mahsulü kaybetmek önemli değil ama ağacı kaybetmemek daha önemli. Yani işte çünkü yaprak vesaire sonra da ağacı dala bulaşacak ve o komple ağacı yok edecek.
devamında ağaçta kaybolacak. Yani bunun tedbiri yok mu? Var ama bunu bahsederken ben şunu da söylemek istiyorum. Bu tedbiri alırken üreticimiz dikkatli olsun. Bu tedbiri alırken sadece kendi aldığı tedbir yetmez. Gerek iç kurduna gerekse hastalıklara karşı bir bahçenin aldığı tedbir yetmez.
Kesinlikle öyle.
Toplu mücadele şart.
Kesinlikle öyle.
Avrupa ve Amerika'daki ceviz üreten, ileri derecede ceviz üreten ülkeler müşterek mücadele yapıyor. Niye? Ben bu bahçenin mücadelesini yaptım, ettim, gayet güzel, ilacı attım, efendim hastalıkla mücadele ettim veya zararlıyla mücadele ettim. Güzel. Fakat bir hafta geçmiyor, komşu bahçeden geliyor. Onun için Avrupa ve Amerika diyor ki komşum benim ortağımdır. Zararda da ortak, kârda da ortak.
Kesinlikle.
Biz de eskiden derdik ki efendim ev alma komşu al. Fakat biz şimdi döndük dolaştık maalesef üzülerek söylüyorum. Biz ne oldu şimdi biz? Efendim komşu benim rakibimdir noktasına geldik. Bu çok üzücü bir şey ama biz tek başımıza bahçede mücadelenin gerek hastalıklara karşı gerek zararlıya karşı iyi sonuç vermediğini görüyoruz. Hemen geliyor. Hastalık daha çabuk geliyor. Zararlı zaten geliyor, iç kurdu. O bakımdan müşterek mücadele.
Zaten Türkiye'de hastalık ve zararlarla mücadele konusunda ortak hareket etmemek bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi.
Evet, en büyük problem, en büyük problem.
Yani
Evet.
maliyetlerimizi oldukça yükseltiyoruz.
Evet.
Çünkü biz ilaç atıyoruz, komşumuz atmıyor, tekrar bulaşıyor, bir daha ilaç, bir daha ilaç derken zaten kalıntılar ayrı bir konu.
Maalesef. Maalesef. Evet.
Şimdi 4 tane önemli gündemimiz var. Bir, bakteriyel yanıklık, diğeri uç yanıklığı.
Uç yanıklığı başlıyor. Bakteriyel yanıklık devam ediyor. Bu Silsile içerisinde şeyi unutmayalım. Ceviz antraknozunu unutmayalım.
Kesinlikle.
Kara leke o zaten hep var.
En büyük zaten başımızın belası zaten.
Rutubetli yerlerde o bir mantarı hastalık tabii.
Kesinlikle.
Antraknoz mantarı bir hastalık. Ama esas korkulacak hastalık bakteriyel yanıklık. Ben bakteriyel hastalıktan korkuyorum.
Kesinlikle.
Şimdi <clears throat> bunlarla mücadele ederken ayrıca da bunlarla birlikte hareket eden 3 tane iç kurdu var. Bunun bir tanesi, ikisi iç kurdu, cevizin içine zarar veriyor. Şimdi bu ikisi birlikte hareket ederek birinin jenerasyonu 3-4, öbürünün 6-7 jenerasyon, popülasyon tabii.
Tabii bölgeye göre de değişiyor jenerasyonlar, popülasyonlar.
Ve yani şeyde başlıyor, meyvenin büyümeye başladığından itibaren başlıyor bunlar. Ceviz içini doldurup da hasat haline gelinceye kadar devam ediyor. Yani uzun bir süre birçok popülasyon meydana getiriyor.
Kesinlikle.
Onun için işte kelebekti, tırtıldı, işte yumurtayı bırakıyor, oradan tırtıl çıkıyor. Böyle devam ediyor. Bu silsileyi takip edip mücadele etmek lazım. Bu şeyle birlikte hareket ediyor. Bakteriyel yanıklıkla veya uç yanıklığıyla.
Tabii onlar aslında olduğu zaman verdiği zarar daha da büyüyor.
Daha da artıyor.
Ya da işi kolaylaşıyor, öyle söyleyelim. Evet.
Bir de 3 tane dedik bak. Bir tanesi Cydia pomonella, bir tanesi Novel Orange sarı portakal renginde ismi üzerinde. Bir tanesi de ceviz yeşil kabuk kurdu.
Evet, kabuk kurdu.
Sadece yeşil kabuğu yiyor. Onun içine alakası yok.
Evet.
Cevizin yeşil kabuğunu yiyor, orada doyuyor, bırakıyor. Yani içeri girip de zarar vermiyor. 3 tane önemli kurt var. İç kurdu ve ceviz yeşil kabuk kurdu.
Kesinlikle.
Şimdi bunlarla mücadele bir sistematik dahilinde devam etmeli. Yoksa rastgele bu şey olduktan sonra hastalık başlamış, ilerlemiş, kurtlar da cevizin içine girmiş, iç kurtları, yapacak bir şey yok. Bunun önceden başlayıp sistematik bir şekilde, sistemli bir şekilde mücadele etmek lazım. Bu mücadele yaparken de çok önemli bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Elektrostatik. Elektrostatik ilaçlama makineleri henüz tarımda ülkede kullanılmıyor veya kullanılıyorsa da ben duymadım.
Evet, tabii kullanım çok az.
Şimdi bu daha çok belediyeler sineklere karşı falan kullanıyor. Bu elektrostatik nedir? Elektrostatik ilaçlama çok önemsiyorum. Çok önemli. Tarım Bakanlığı, Orman Bakanlığı bunun üzerine durup bunu, biraz pahalı bir makine bu. Buradaki şey nedir esas? Burada artı eksi şey yaratıyor bu makine ilacı atarken.
Bunu yarattığı zaman
Mıknatıs etkisi yaratıyor aslında orada.
mıknatıs etkisi yaratıyor. Bunu yarattığı zaman da ilaç kaybı çok az oluyor. Çünkü rüzgar alıp götürmüyor ve yere düşmüyor. <clears throat> Böyle havada kalarak, çünkü elektrik var ya, artı eksi.
Evet.
Bunu sağlıyor ve <clears throat> yaprağın her tarafına güzel siniyor. Ayrıca dal veya gövde.
Yaprak veya dal fark etmez. Evet.
<clears throat> Ayrıca yapıştırıcıya şuna buna gerek yok. Bu makineyi kullanmamız halinde %30 tasarruf sağlıyoruz. Bu çok önemli. Yani ve ilaç miktarında da %50 azalma sağlıyoruz.
Tabii orada şöyle sorayım. Klasik yöntemlere göre %30 aslında daha etki yaratıyor. Daha fazla etkili aslında. İlaç kullanımında da %50'ye yakın bir kazanç sağlıyor.
Azalma oluyor. Dolayısıyla doğayı çok bozmuyoruz. İlacın zararlı etkilerini daha çok görmüyoruz. Bu elektrostatik makinelerin, ilaçlama makinelerinin kullanılmasında ben Tarım Bakanlığı ile Orman Bakanlığı'nın birlikte hareket ederek, çünkü makinesi pahalı bunun.
Evet.
Hatta ağaçlar da büyük olunca yukarıdan aşağıdan atmak lazım. Onun kollu makineleri var. Birlikte hareket edip bu makineyi finanse edip destek veriyor, kredi veriyor. Mesela bahçe sahiplerine her türlü desteği veriyor devlet. Ama bu konuda da bizzat makineyi edinip kiraya mı verir? Ama bunun mücadelesini yapar da üreticiden, çiftçiden para mı alır? Şey karşılığı, yaptığı ilaç karşılığı. Bu çok önemli görüyorum ben bu hususu. Ve elektrostatik izleyicilerimiz dikkat etsinler, bu ismi unutmasınlar. İnternetten araştırsınlar, bulundukları tarım ve orman teşkilatlarına başvurup oradan bunun hakkında bilgi alsınlar veya Bereket TV'ye veya benim şahsıma başvurduklarında ben onları yönlendiririm. Ama buna Tarım ve Orman Bakanlığı'nın el atıp bu makinenin kullanılmasında çiftçimize yardımcı olması çok önemli. Bakınız ben iddia ediyorum Trakya'da yarıya düştü. Yani yarıdan fazla bir ürün kaybı oldu. Büyük rakam. Bu hastalıklar ve zararlılar nedeniyle. Oysa böyle bir makineyle mücadele edersek bunun önüne geçeriz. Bunun da yöntemini Tarım ve Orman Bakanlığı bir araya gelip bunu değerlendirip yapmasında çok büyük fayda var. Bunun önüne geçmek için bir an önce Tarım Bakanlığı, Orman Bakanlığı ve çiftçiler harekete geçmeli.
Şimdi mücadele yöntemleri var, zamanlar var. Aslında daha çok konu var ama kısa bir ara verelim Selami, isterseniz aradan sonra tekrar devam edelim.
Evet.
Evet değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sakarya'da ceviz hastalık ve zararlarını konuşmaya devam ediyoruz.
Evet Selami Bey, tabii şimdi biz isimleriyle, ceviz hastalık ve zararlarının isimleriyle kısaca bir izleyicilerimize fikir verdik ya da bilgi sunduk ama tabii şurada şunu unutmamak lazım.
Özet yani bu bir mesaj.
Hastalık ve zararlılar yıldan yıla değişebilir. Çok işte soğuk geçen kışlarda, çok aşırı sıcak geçen yıllarda popülasyonlar ya da hastalığın durumu ya da çeşidi değişebilir.
Yağışlı geçen. Tabii tabii. Evet. Bu sene çok yağışlı geçti. Ondan da oldu.
Tabii burada çiftçilerimizin bölgelerine göre hareket etmesi lazım.
Evet. Evet.
Bölgelerin durumuna göre işte aşırı nemli bölgelerde mutlaka sürekli tetikte olmaları lazım. İşte tabii biz hep şeyi unutuyoruz. Yani önce kültürel önlem almak lazım. Tedbir almak lazım.
Evet.
İşte gerek bahçedeki hastalıklı yaprak atıklarıdır, işte dal parçalarıdır, işte budamada çok sıkıntılarımız var. Budamada hastalık ve hastalıkları bulaştırıyoruz özellikle.
Yani kültürel mücadele. Tabii onlar şart.
Kesinlikle.
Evet.
Yani önce kültürel önlem.
Evet. Evet.
Daha doğrusu burada olması gerekeni yapacağız biz. İşte budamada mesela birçok hastalık budama makasları, budama alet ekipmanlarıyla bulaşıyor.
Tabii sterilize uzamada göstermiştik şeyde, Keşan'da.
Kesinlikle.
Evet.
Daha önceki programlarımızda göstermiştik.
Evet. Tabii tabii gösterdik.
Çok basit, belki onlara çok zor geliyor ama mevcutta çok önemli, değerli bir ağacımız var.
Evet. Basit bir şey. Evet. Evet.
O ağaca biz hastalık ve zararlı, daha doğrusu hastalık bulaştırıyoruz. Dolayısıyla önce kültürel önlem alacağız. Şimdi tabii ilaçlama mevzusu var. Şimdi özellikle mantar hastalıklarına karşı mutlaka bir ilaçlı mücadeleye başlamalıyız ama burada da popülasyon, hani bizim ortaya çıkış değeri var ya.
Evet.
Tabii bakanlığımızın bu konuda birçok bölgede erken uyarı sistemi var. O da güzel bir uygulama.
Bu çok önemli. Bakanlık böyle broşürleri yayınlıyor. Erken dediğiniz gibi bitki sağlığında tahmin uyarı sistemleri.
Evet.
Bu da toplu, yani her bahçeye gerekmez. O civarda, evet.
Tabii burada şu var. Keşke her bahçede olsa, yani ayrı ayrı olsa.
Keşke olsa ama ayrı ayrı olsa daha iyi de.
Çünkü bölgelerdeki erken uyarı ve tahmin sistemi çok yeterli olmayabiliyor.
Evet.
Bu açıdan özellikle çok büyük bahçelerde mutlaka her bahçeye özgü bir erken uyarı sistemi olmalı.
Evet.
Yani gerek hastalıkların ya da zararlıların, gerekse işte diğer hava koşullarının erkenden haber alınması açısından, tedbir alınması açısından önemli.
Önemli.
Şimdi hasattan sonra, daha doğrusu bir bordo bulamacı uygulaması var. İsterseniz kısaca ona değinelim. Yani bitki ceviz uyumaya geçtiğinde bir bordo bulamacıyla aslında kışa hazırlıkla başlayabiliriz bu işe.
Eğer varsa orada bir hastalık, mantarı veya bakteriyel neyse varsa tabii ki yaprak dökülme bitimine yakın %75'ini döktükten sonra 1/4'ü kaldığında Bordo bulamacı atılır ama varsa yoksa da durup dururken ya her ihtimale karşı ben atılmasına karşıyım.
Evet.
Ama varsa
Tabii burada daha çok aslında özellikle nemi yüksek bölgelerde, yani nemli bölgelerde mutlaka atılmalı. Ama çok
ihtimal olan yerde olabilirdi ama kuru iklimde, yüksek rakımlarda falan durup dururken de bordo bulamacı atmanın şeyi yok. Ben bu sene aralık mesafede yeni bir şey ortaya koyuyorum. Öyle bir çalışma yapıyorum. Yani rutubete göre aralık mesafenin değişmesi lazım. Eskiden diyorduk ki toprak verimine göre, yamaca göre, düz meyile göre diyorduk ama çeşide göre.
kesinlikle.
Şimdi yeni bir şey daha eklendi. Rutubete göre aralık mesafenin tespit edilmesi lazım.
Kesinlikle.
Ona göre bu çok önemli. Bunun üzerine çalışma yapıyorum. İnşallah ileride bu çalışma bitince de ondan da ayrıca bahsederiz.
Tabii şimdi hastalık ve zararlı konusu çok geniş bir konu.
Buyurun.
Çok gerçekten uzun bir konu.
Çok uzun bir konu. Ama biz mesaj veriyoruz burada.
Çok faktör var. Ama şurada şunu belirtmek lazım.
Bu önemli bu. Evet.
Yani hastalık ve zararlıları tetikleyen birçok faktör var.
Evet.
İşte mevcut bahçenin, işte bölgenin nemlilik durumu, yani çok nemli bir bölge ise orada tabii ki özellikle hastalıkların daha çok olacağını mutlaka bilmeliyiz.
Evet. Evet.
Bunun yanında işte ağacın terbiye sistemi özellikle hastalıkların artması açısından çok önemli. Yani havalanabilecek bir sistemle terbiye edilmeli. Bu çok önemli.
İşte aralık mesafeyle ilgili rutubet önemli, ön plana çıktı. Çünkü çok yağış oldu. Hastalıklar başladı. Ürün kaybı %50'yi geçti. O bakımdan aralık mesafede rutubete göre. Şimdi bir bahçenin ben eskiden iklimini isterdim. En yüksek sıcaklık, en düşük işte yaprak ne zaman döküyor falan. Şimdi yeni bir şey ekledim. Rutubet orada ne?
Tabii ki nem miktarı önemli.
Rutubet, nem miktarını ona göre aralık mesafeyi tayininde onu kullanıyorum.
Yani evet. Bakteriyel yanıklık var dedik, uç yanıklığı var dedik, işte ceviz iç kurdu var dedik.
Evet.
Ve tabii bunların şimdi zamanları var, mücadele şekilleri var. Bunlarla ilgili
Baharda yapmak lazım. Yani bahardaki ilaçlama, bahar ve yaz sezonunda onu bahsedelim ayrıntılı.
o zaman şöyle yapalım.
Evet.
Tabii şunu belirtelim. Şimdi biz cevizde kış ve güz ve kış sezonunu konuşuyoruz.
Evet.
Bahardaki mücadele aslında o hastalıklara yönelik mücadele ama
Baharda hem gübre hem de
burada kış sezonunda aslında hastalık ve zararla ilgili yapılması gereken tek şey özellikle yaprak dökümünden sonra, yani ağaç uykuya geçtikten sonra bir bordo bulamacı, %2'lik bir bordo bulamacı.
hastalıklara. Evet. Evet.
Budamadan sonra kesinlikle bir bordo bulamacı ya da mantar ilacı atılmalı.
Evet.
Çünkü orada bir yara açıyoruz.
Rutubetli yerlerde yalnız.
Kesinlikle çok aşırı nemli bölgelerde.
Evet, nemli bölgelerde.
Ama yine de her nerede olursa olsun bir yara dokusu açıyoruz.
Evet.
Mutlaka bir bakır içerikli mantar ilaçları kullanabilir ya da direkt bordo bulamacı kullanabilir budamadan hemen sonra.
Evet. Evet.
Kış döneminde aslında yapacakları uygulamalar Özellikle bitki sağlığı ile ilgili yapacakları uygulamalar hemen hemen böyle.
Toparladık. Evet.
Alet ekipman temizliği kesinlikle önemli. Onu kesinlikle ihmal etmemeliler.
Kesinlikle onu daha önce gösterdik.
Çok basit dezenfektanlarla alet ekipmanları ağaçtan ağaca gezerken mutlaka temizlemeliler.
Evet. Evet.
Bir de burada şimdi özellikle zararlı konusunda yine daha önceki programlarda da özellikle bitki beslemede de söyledik. Bahçelerde kesinlikle dal budak artığı, ondan sonra hastalıklı yaprakları mutlaka sonbaharda toplamak lazım.
Kültürel tedbirleri alacağız. Evet, toplayacağız. Evet. Evet.
Bir de işte özellikle ahır gübresini bahçede yığın halde bekletmek zararların özellikle popülasyonun artmasında çok önemli bir konu. Onu da burada belirtelim bence. Peki o zaman ilerleyen dönemlerde izleyicilerimizi bu hastalık ve zararlarla ilgili zaten daha detaylı programlar sunacağız. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani cevizde güz ve kış sezonu uygulamaları ile ilgili son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz toprakta iyi altyapı oluşturup da mikroorganizmaya iyi bir ortam sağlarsak bu ağaçlar doğaya, hastalığa, zararlıya karşı gelebiliyor. Ama zayıf bırakırsak her türlü hastalık, musibet, zararlı gelir bulaşır.
Kesinlikle.
Şimdi tabiatta öyle bir şey var ki fitokimyasal diye bir şey var. Bunun on binlerce çeşidi var. Yeni bir keşfedildi bu fitokimyasallar. Bu şeyin dışında bir şey. Yani fitokimyasallar. Bu ne zaman biz iyi bir ortam sağlayıp da mikroorganizmaya iyi bir ortam sağlayıp da sağlıklı ağaçlar yetiştirirsek bütün bu mücadelelere karşı, zararlı ve hastalıklara karşı mücadele edebiliriz. Bir de erken uyarı, yine aynı tekrar edelim. Erken uyarı sistemi çok önemli.
Kesinlikle.
Bir de son olarak söylemek istediğim ve bu programın en önemli noktası elektrostatik zirai ilaçlama.
Tabii o işin uygulama kısmı, yani mücadele kısmı aslında.
Yani %30 tasarruf, %50 de daha az ilaç kullanıyorsunuz ve etkisi oluyor.
Evet.
Öbür türlü bizim bildiğimiz geleneksel ilaç motorları her ne kadar memesi şuysa buysa da şu takılıyor bu takılıyor şu aparat şu bu falan deniyorsa da en güzeli bu elektrostatik. Bunun tarımda da belediyeler kullanıyor bunu. Sineklere karşı, şeye karşı, hijyenik şeye karşı. Ama tarımda da kullanılması benim en büyük dileğim. Son isteğim bu.
İnşallah yaygınlaşır, rakamlar düşer, herkes kullanır.
İnşallah, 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 İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgiler için.
Bir şey değil. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Cevizde güz ve kış sezonunda yapılması gerekenleri kısaca sizlerle paylaştık. Bir başka programda, bir başka konuyla, bir başka bölgede tekrar görüşmek üzere. Emeğiniz ürüne, ürününüz berekete dönüşsün. Hoşça kalın.